500 gram az yağlı dana kıyma, 1 adet kuru soğan, 2 adet yumurta, karabiber, 1 yemek kaşığı kırmızı toz biber, aldığı kadar un, 200 gram süzme yoğurt, 300 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 su bardağı sıvı yağından oluşan bir malzeme listemiz var.
Yumurta aldık. Evet.
Malum bunlar hep yöresel lezzetlerde olan güzellikler. Salça, un, soğan, tereyağı, değil mi efendim?
Evet. Aynen. Tereyağını üstüne sos olarak kullanacağız. Bir kap alalım kıymayla.
Tereyağı bu kadar çok mu kullanılıyor şef?
Ya tereyağı lezzet veriyor. Hem kendi şimdi sosun içine kızarttıktan sonra ayrıyeten köftelerini sonra sosun içine koyuyoruz biz. Salçayla sos yapacağız.
Bir kap istiyorsunuz.
Evet. İçinde
Yoğurma kabı mı istiyorsunuz?
Aha.
evet bir kap alalım. Teşekkürler.
Evet, çorba gibi mi oluyor, yemek gibi mi oluyor şef?
Yemek gibi oluyor.
Tamam. Zaten eskiler hep yemek gibi.
Bu soğuk, evet soğuk yenir zaten. Evet, soğanımızı rendeleyeceğiz biz buna.
Soğuk mu yeniyor? Tamam.
Bir rendemizi alabilir miyiz?
Rendemiz meşhur.
Çekmeceyi çekin arkada.
Tabii ki.
En arkasında bakın.
Hemen şuradan bir rendemizi alalım.
Dikkat etmek lazım.
Evet.
Rende feci doğuruyor.
Aynen.
Benim korkulu rüyam oldu. Evde bile rendeyi elime alasım gelmiyor.
Bir kaseye şöyle
Şeyden, rondodan yapıyorum genelde şey yapmayı da.
soğanımızı ince kıyacağız. Bu şekilde.
İnce mi kıyıyoruz?
Evet, ince kıyıyoruz. Diri kalmaması için.
Efendim neler koyduk onu da anlatalım. Hı.
Kıymamızın içine soğanımızı, iki yumurtamızı koyduk.
Rendeledik.
Evet, karabiberimizi ve kırmızı toz biberimizi koyduk.
Hı hı.
Aldığı kadarıyla un koyduk şimdi.
Hı hı. Hı hı.
Bunu böyle yuvarlayacağız şimdi. Hamuru kıvıralım.
Aa.
Evet.
Şey gibi olacak bu.
Özelliği
Geçen bizim yaptığımız bir tarife de benziyor.
Ne bu bayağı unlu.
biraz daha fazla da alabilir çünkü neden?
Hı, dağılmayacak değil mi? O kadar unu koyduk ama.
Yok yok. Biraz daha katı olacak bu yuvarlak.
Aydın'dan selamlar demiş Medine Hanım ve aleyküm selam Aydın'ımıza.
Aleykümselam. Kocaman sevgiler.
Bakacağız. Bosna çok güzel, Belgrad çok güzel, annemin taraf çok güzel, Karadağ. Ama işte nasip olmadı. Sırna Gora diye geçer. Babamın tarafta Novi Pazar. Ama ülkemi de çok fazla gezemiyorum yoğunluktan dolayı. Bazı yerlerini gidip gezme fırsatı buldum ama inşallah her yerini gezmek istiyorum. Ve Türkiye'de yaşamaktan inanılmaz mutluyum yani gerçekten.
Niye bu sinirlendi şef?
Cennet.
Hangisi?
Bu sinirlendi.
Evet, kızaracak. Şimdi onu yağın içine atacağız biraz.
Tavamız ıslak mıydı Serpil'cim?
Yani değildi diye düşünüyorum ama bak bütün ocağımı mahvetti.
Bence tavada
Sinirlendi Serpil. Eli benim gibi durmadan ocakta. Ben de evde böyleyim ya. Bir şey yaparım bir bana bezi siliyor.
Şef dön. Gel.
evet. Teşekkür ederim.
Rica
Terini mi alıyorsun?
Sıcaklığı
ederim.
Ay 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 Serpil'e.
vurdu. <laughs>
Bak şef görüyorsun şeyde
Hizmette
Evet, teşekkür ederim.
sınır yok.
sınır yok. Şimdi normal hamur gibi kızart. Serpil bırak artık ya.
Evet.
Gitti vallahi.
Zaten şimdi kızaracak ya bunlar. Şey olacak.
Evet, aynı.
Nasıl çırpacağız böyle?
Eleğe koyup aslında elese miydik?
Evet, olur. O şekilde yapsak daha güzel olur çünkü kalburlu.
Vallahi daha iyi olur. Hemen geldi.
Biz bunları yapıyoruz. Kalburla kalburda unla çırpıyoruz, süzüyoruz.
Hemen geldi. Şöyle yapalım.
Sizi şöyle şöyle kaydırayım azıcık.
Tabii ki.
Heh.
Ben şöyle biraz daha.
Ne değişik bir yemekmiş değil mi Serpil?
Evet, ben açıkçası şey deyince biz şefle konuşuyorduk.
Aynen.
Ciğer gibi bak öyle o.
Nermin Hanım bir şey söyleyeyim. Bu düğünlerde olduğu zaman bütün komşular toplanırlar.
Söyle hocam. Heh.
Sadece bir gününü bunda harcarlar.
Öyle mi? Vay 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 vay.
Evet, burada Aydın halkı bir gün bununla uğraşırlar.
Emeğe bak.
Komşular toplanırlar o düğün yerinde.
Hı.
Bu yuvarlamayla uğraşırlar. Biz onu salça soslu yapacağız.
Hı.
Onu da içine attığımız zaman biraz emdikten sonra bu sefer yumuşak olacak.
Öyle mi?
Tabii ki. Biz bunları dolaplara şoklayıp ara ara da yemeklerde de yiyebilirsiniz.
Hı.
Yani bunu tabii tüketimi uzun vadeli olabiliyor.
Ne güzel değil mi? Hazır yemek. Hı. Çok güzel.
Evet.
Şef bence yeter artık.
Tamam. Buzdolabı poşetlerinde saklayarak ondan sonra da istediğiniz zaman çıkartıp çözdürüp tekrar bir soslu suyunu yaptığınız zaman yapılır.
Tabii. Oh. Harika ötesi.
Sarımsak yoğurtlu yapılır. Sarımsağı sevmeyenler sarımsak da kullanmayabilirler.
Değil mi?
Yoğurdu. Evet, normal doğal yoğurt olarak da yapılabilir.
Hı hı.
Tereyağında sosu olur. Ben isterseniz size elinizi bulaştırmayın.
Hı.
Şöyle.
Şöyle güzelce unluyoruz.
Evet, evet. Aynen.
Böyle sıkı böyle hamur gibi. Bakın tavanın içerisinde şu an köftelerimiz çok güzel bir şekilde kızarıyor. Bir yandan da yeni hazırladıklarımızı unun içerisine koyup böyle ciğeri eler gibi bir elek yardımıyla eliyoruz.
Evet. Aynen.
Burada da köftelerimizi kızartıyoruz.
Ailece iç içe oturmalar hep hasret kalındı maalesef.
Bir de biz geleceğiz diye sıcak sıcak yapardı.
Maziler.
Derdi ki gel böyle 20 dakika önceden söyle hamurları kızartmaya başlayayım derdi. Bir de öyle de evhamlıydı.
O dönemin şey var. En büyük ara sıcağı kahvaltıda değil mi?
Ya
Evet.
anam benim ya. Yok kız onu yerdik biz.
Serpil Hanım, şimdi bir tane
Ana gibi yerdik.
Buyur şef.
tencere alacağız şimdi. Bunları kızartmak tenceremizi koyacağız. Yağımızı kavurduktan sonra salça sosunu vereceğiz sulu. Ondan sonra bunları içine atıp
Ha.
Hadi vallahi geç kalacağız.
biraz pişireceğiz. 20 dakikaya kadar. Bu da hazır olmuş olacak.
Bu küçük olur.
Pilav tenceresini getiremem, pilavı yemediler. <laughs> Yarın getireceğim.
Şunu. Aman bir şey olmaz, dursun.
Evde dolu da. Şimdi
Tamam. Zaten.
tereyağımı içerisine alayım mı tenceremi?
Evet. Evet.
Evet, tereyağımızı alıyoruz şöyle.
İçine tereyağı. Evet.
Alacağım.
Sosunu yapacağız. Bence biraz hızlanalım mı? Kaç dakikamız var?
Aynen. Var. Bitti zaten. Burada bu şekilde.
Bilmiyorum ki. Mustafa abiye sor.
Vallahi 40 dakika yani çok çeşidimiz var.
Tamam. Hazır.
Çok mu daha?
Ha öyle <laughs> Mustafa abinin zaman kavramı.
<laughs> He Mustafa abi. 10 vara kadar tamam. Bir saatimiz var aşağı yukarı.
Aydın'ın mutfakları basit olmaz. <laughs> Emekler ister.
Hı hı.
Bu tamamdır.
Şimdi tamam.
Evet.
Bunun üstüne alalım o zaman şöyle.
Evet. Aynı şekilde.
Ben şunu alayım ben. Şefim onu da koyun içeri, yanmayalım.
Tamam.
Heh.
Lazım.
Alayım.
Az bir şey bu gibi tutmayacak.
Evet, tenceremizi ocağımızın içerisine aldık. Yuvarlamalarımızı güzelce kızarttık.
Evet.
Kıymamızı baharatlandırdıktan sonra hamur kıvamına gelecek kadar bayağı bol miktar un ile birlikte yoğurduk. Şefimizin uygun gördüğü miktarda.
Evet. Kızartıyoruz.
Sonrasında yağda kızarttık. Şimdi ise sosunu hazırlayacağız.
Evet.
Aslında bu soğuk yenen bir tarif dedi şefimiz.
Evet. Aynen.
Soğuk hazırlayacağız bunu. Köftelerimizi kızarttık. Bekleteceğiz. Soğuyunca tüketeceğiz.
Aynen. Bunu
Yağ dönmüyor mu böyle ama?
hangisi?
Bekleyince.
Yok, sulu olacak.
Heh.
Bunun altı biraz sulu olduğu için üstüne de yoğurdunu serpiyorsunuz buna.
Ha, sulu.
Bu şekilde yiyiliyor yoğurtlu.
Tamam.
Sarımsaklı yoğurtlu ikram edilir, servis edilir.
Harika. Hı hı.
Ama isteyen sarımsak karşı olanlar da sarımsaksız üstüne yoğurdu normal döküp servis edip yiyebilirler.
Evet. Tabii. Tamamen şeye kalmış değil mi?
Tabii o aynen, aynen.
Arzu ve isteğe göre. Tamam.
Ama Aydın bölgesinde bu sarımsaklı verilir, ikram edilir, servis edilir.
Hı hı.
Onu da buradan iletmemizi.
Şimdi salçayı da koyalım.
Evet, koyacağız.
Yağımızı erittik.
Biraz daha ısınmasını istiyorum yağımızın.
Hı hı. Vakit kalmıyor ya şefim.
Evet, hazırız.
Diğer tariflerimiz.
Hazır. O da hazır zaten. Ben bir 500 litre kadar bir su alacağım şimdi bunun üstüne.
Tamam, bir
Pişmesi, köftelerimizi içine atacağız. Pişecek. Ondan sonra
Ne aradın?
suyumuz var mı diye bakayım, benim üstünde görmüyorum. Ben bir su alabilir miyim? Ben bugün çok susuyorum. Neden? Yumurta mı susattı beni acaba? Bir su rica edeyim. Evet. Bugün Zafer yok. Aytaç var.
az bir tuz ve karabiber alabilir miyim?
Tabii.
Serpil Hanım şuradan.
Solumuzda var.
Tuz. Şöyle atayım mı şef?
Evet, atabilirsiniz.
Biraz daha.
Yeterli.
Tamamdır.
Hemen 2 kaşık da karabiber alabilir miyim?
Bir kaşık da karabiber. Olmazsa olmazı mıdır karabiber?
Evet. Yeterli. Şimdi suyumuzu koyacağız buna.
Tavuklu ne yapacağız? Çorba mı yapacağız?
Bir tane pilavımız var.
Evet, çorbamız, pilavımız var. Löp löp pilavımız var.
Suyumuzu koyduk.
Çorbamız var.
Evet. Biraz açıyoruz.
Böyle bayağı bir şey suyunu doldurduk.
Evet. Köftelerimizi şimdi bunları içine atıyoruz.
Köfteleri şu an, evet, oh mis gibi.
Şöyle. Şu şekilde.
Ver ver.
Aynen.
Sulu köfte gibi.
Sulu köfte gibi oluyor ama bu çekecek biraz da kendisini oraya.
Hı hı.
Aynı bu şekilde.
Hı hı.
Bunun pişmesini şey yapacağız. Bu şekilde kapatacağız.
Harika. Bu şekilde şu an pişmesini bekleyeceğiz.
Pişmesini bekleyeceğiz. Basit zaten.
Burada da yuvarlamamız kaynadı. Böyle gösterelim.
Evet. Birkaç dakika daha
Oy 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 oy. Bakar mısınız efendim? Tabii ki unlu bir köfte olduğu için kendi vermiş olduğu bir koyulukta oldu şu an suyun içinde.
kendine geliyor. Çek. Evet.
Gayet parlak ve güzel gözüküyor.
Zaten o olması lazım içinde de.
Bu mu?
Evet, tabii ki. Pamuk gibi de fark ediyorsanız da.
Pamuk gibi bir şeyi var, gerçekten suyu var. Çok güzel.
Ben evet.
Bakın efendim, şunu da sunuma alıyorum, şöyle gösterelim.
Suyunu fazla koymayalım. Biraz Çok suyu
Taştı.
Aa,
oldu. Suyu fazla girdiği zaman
Kısmetimiz taştı.
alayım mı tencereyi ben?
Köftelerini alacağım içinden de. Şurası çok
Ha.
yok, sorun değil.
kötü, elimi yaktı.
Aa, o fena yakıyor bunlar. Direkt hop. Şu peçetem temiz. Şununla şey yapabilir miyiz şu tabağın kenarını?
Bugün şimdi evde olan aydınlar burada canları çekti bunu.
Değil mi?
Evet. Hemen yapmaya başlamışlardır.
Çekilmeyecek gibi mi? Hmm.
Ay ben şöyle bir şey mi verseydim ya? Şef şunu mu alsaydık?
Yeterli. Yok. Gerek kalmadı. Çünkü bitti.
Tamam, bunu alalım o zaman.
Evet.
Hı. Bu da mis gibi şurada dursun.
Yoğurdumuzu çırpıyoruz.
Heh.
Üzerine serpiyoruz.
Bu kadar.
İsteğe bağlı olan sarımsaklı yenir ama sarımsak sevmeyenlerimiz de normal yoğurtla da dökebilir.
Hmm. Hmm.
Süzme yoğurdunu çırpar. Normal yoğurt çırpabilir.
Tamam, ben şöyle tabağımı sileyim.
İsteği bu.
Şurayı ben bir alayım mı?
Evet. Bu şekilde olmuştu.
Şef siz gelin böyle sağıma.
Tamam.
Heh, ben alayım.
Çorbamızı hemen
Şöyle
Hı.
karıştıralım.
tabağımızı temizleyelim.
Tamam.
Yuvarlamamız için yoğurdumuzu çırpıyoruz.
Evet, aynı.
Süzme yoğurt mu tercih ediyoruz?
Evet, aynı.
Evet evet.
Hmm. Çünkü diğeri sulandırır, değil mi?
Çünkü olmazsa olmaz. Aynı sulandırır. Çünkü süzme yoğurt olmazsa olmazıdır. Dediğim gibi sarımsaklı olur ama isteğe bağlı.
Hı hı.
Sarımsak da katmayabilirsiniz bu şekilde.
Hmm.
Yani bu şekilde soğuk yenen bir üründür.
Hoş gözüktü ama gerçekten. Harika.
Yoğurdu sulandırmayın çünkü katı olması lazım bunu yerken.
Hmm.
Evet. Bunu ekranlardaki izleyicilerimize söyleyeyim.
Özelliği bu şekilde.
Tabii ki yoğurdu süzme yoğurt olduğu için de mesela içine su koyup çırpıp biraz daha sulandırırsanız bu sefer de köfteye ekşime yapar, işletir yani.
Tabii. Hı hı, sulandı. Ekşi olur. Tamam, süpersin.
Şu anda biz bu şekilde şöyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.